Humu, humunukunu, kua, puaa balığı Hawaii'nin resmi balığıdır. Hawaii'nin en ünlü yemeği ise poke yemeğidir. Poke yemeğinin çıkma sebebi de Hawaii'de yosun bulunmaması. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Şimdi Japonya'dan işçiler Hawaii'ye geliyor. Neden? Çünkü toprağı çok verimli. Beyaz Amerikalılar burada tarım yapmak istiyorlar. O yüzden Japonya'dan işçi getiriyorlar. Japonya'dan gelen işçiler sushi yemeğini seviyorlar ama sushi yapamıyorlar. Neden? Çünkü pirinç var, balık var ama yosun yok. Hawaii'de yosun denizin hiçbir yerinde bulamıyorlar. O yüzden ayrıca yüzme olaraktan da bu çok iyi bir şey. Ama Japonlar için biraz problem oluyor. Dolayısıyla Japonlar poke yemeğini ortaya çıkarıyor ve direkt pirincin üzerine çiğ balığı atıyorlar, sosunu gömüyorlar, o şekilde yiyorlar. Ben çok yiyorum, çok seviyorum. Hawaii'nin yerli dili on üç harftir. Bundan dolayı da bazı kelimeler uzun oluyor. Dünyada sadece Hawaii'nin kullandığı bir zaman dilimi var. Doğal güzelliği bozmasın diye reklam panolarını tamamen yasaklamışlar. Eyaletin hiçbir yerinde reklam panosu yok. Şimdi Hawaii'de sekiz tane ada var. Yani yerleşim olan sekiz tane var. Yerleşim olmayan belki yüzlerce diyebiliriz. Hani böyle küçük kayalık suyun dışına kafasını çıkarmış falan. Bunlar var ama yerleşim olan sekiz tane ada var. Ama ileride bilim adamları bunun dokuz olacağını düşünüyorlar. Neden? Çünkü şu anda dünyanın en aktif volkanı Hawaii'nin büyük adasında. Şimdi volkan yer altında sürekli Kaliforniya'ya doğru ilerliyor. Yani çok yavaş ilerliyor. Belki yüz yılda yirmi metre ilerliyordur ama ilerliyor. Dolayısıyla Hawaii'nin büyük adası en yeni ve en büyük ada. En yeni ve en büyük adanın da hemen yanında denizin altında bir tane ada var. Ama daha kafasını çıkaramadı. Birkaç bin yıla falan belki o da kafasını çıkarırsa, çünkü denizin altında patlıyor patlıyor, volkanlar taş oluyor. Ama daha denizin üstüne çıkacak seviyeye gelemedi. Hawaii'nin büyük adasının en büyük olmasının sebebi de şu: Hawaii adaları aslında gitgide küçülüyor. Nasıl küçülüyor? Erozyon ve deprem oldukça dağlar vesaire denizin içine doğru düşüyor. Adalar küçülüyor. Ama Hawaii'nin büyük adası hala büyümeye devam ediyor. Hala şu anda bugün iki bin yirmi beşte patlamaya devam ediyor. Her patladığında eğer çok fazla lav varsa denize kadar gidiyor lavlar. Denize gidince de ada büyüyor. Çünkü lav sertleşiyor. Hop, ada büyüyor. Böyle ilginç bir olay. Hawaii'nin Oahu adasında kuzey sahilinde Waimea Beach diye bir yer var. Sörf sporunun doğduğu yer burasıdır. Aynı zamanda en ünlü sörf alanında Dünya Kupası diyebileceğimiz bir yarışma var. O yarışmanın adı da The Eddie. Eddie efsanevi bir can kurtaran ve yarışmayı onun üzerine adlandırmışlar. Hawaii'de tropik var, volkan var ama peki ormanları tehlikeli mi? Hayır, kesinlikle ormanları tehlikeli değil. Neden? Çünkü Hawaii'nin ormanlarında ayı yok, tilki yok, kurt yok, yılan yok, zehirli çok bir şey yok. Yani Afrika'nın tropik ormanlarında, Brezilya'nın tropik ormanlarında, işte Hindistan'ın tropik ormanlarında kaplan gibi zehirli yılanlar, zehirli kurbağalar, bir sürü şeyler var. Ama eğer güvenli bir şekilde tropik orman gezmek istiyorsanız ve botanik gezmek istiyorsanız Hawaii buna çok uygun. Bu arkamda gördüğünüz ağaç da bunun bir örneği. Hawaii'nin kendi dili Var. Ama kullanılmıyor. Amerikalılar burayı işgal etmiş bin sekiz yüz doksanlarda. Daha sonra bin dokuz yüz ellilerde de burası eyalet olmuş. Dolayısıyla burada herkes İngilizce konuşuyor. Pidgin diye bir dil var. Bu Pidgin'de tarım alanlarında, plantation'larda farklı grupta insanların anlaşmaya çalışırken ortaya çıkan bir lehçe. Yani İngilizcenin lehçesi, içinde Portekizce kelimeler var, Japonca kelimeler var, Hawaii'nin yerli kelimeleri var ama ağırlıklı olarak İngilizce. Yani mesela birisi Pidgin dilinde size konuşursa İngilizce biliyorsanız dikkatlice dinleyerekten anlayabilirsiniz. O yüzden İngilizce bilen bir insan Hawaii'de iletişim problemi yaşamaz asla. Tabii bu işgal, koloni vesaire sürecinden dolayı yerli insanların bazıları beyazları, turistleri çok sevmiyorlar. Ama turistik yerlerde zaten yerli insanlar çok yaşayamıyorlar. Çünkü yerli insanların gelir seviyesi çok düşük. Gelir seviyesi düşük olduğundan dolayı hatta diyorlar ki Hawaii'nin sekiz adası var ama dokuzuncu ada Las Vegas. Neden Las Vegas? Çünkü Las Vegas'ta bir sürü otel var. Buradaki Hawaii'deki insanların tecrübeli olduğu otel turizm alanında Las Vegas gelişmiş. Eyalet gelir vergisi yok Las Vegas'ta. Havası da soğuk değil. Dolayısıyla Hawaii'den birçok insan oraya taşınıyor. Hawaii'nin yerlilerinin şu anda çoğu Amerika'nın diğer eyaletlerinde. Çünkü kendi memleketlerinde yaşayamayacak kadar kötü duruma düşmüşler çoğunlukla. Şu anda Hawaii'de yaşamaya devam eden yerlilerin de büyük bir kısmı birkaç aile aynı evde falan kalıyorlar. Hatta bundan dolayı yerli mahallelerde araba park etme sorunu çıkıyor. Hawaii'nin en güzel yanlarından birisi de şu. Yaz kış istediğin zaman yosunsuz bir denize girebiliyorsun. Bak Kaliforniya'ya git, kışın giremezsin. Kışın zaten havada biraz soğuyor. Su zaten soğuk. Kaliforniya'nın su, suyu soğuktur arkadaşlar. Ama Hawaii'nin suyu hiçbir zaman adamı üşütmez. Yani hiçbir zaman çok soğuk olmuyor. Yani hava yirmi derecenin altına düştüğünde, on sekiz on dokuz derece olduğunda insanlar Hawaii'de şunu diyor. Beyler hava soğudu, herkes çoraplarını giymeye başlasın. Hiçbir zaman hava böyle üşüyecek kadar olmuyor. Ben Hawaii'de yaşıyorum üç yıldır. Hiçbir zaman ceket giymedim, hiçbir zaman üşümedim. Hiçbir zaman da mesela hani bazı yerlerde olur ya, arabanın böyle direksiyonunu tutamazsın, elin yanar. Ya da arabaya oturamazsın, arabanın plastiği böyle alev gibi olur. Öyle bir şey yok Hawaii'de. Ben üç yıldır Hawaii'de araba sürüyorum. Hani direksiyonu tutamayacak kadar bir sıcak olmuyor hiçbir zaman. Tarım sektörü eskiden iyiymiş ama insanlar bakıyor ki turizm sektöründe daha çok para var. Gitgide tarım alanları turizme dönüşmeye başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Şu anda Hawaii eyaletinin yemeklerinin sadece yüzde onu Hawaii'de üretiliyor. Halbuki müthiş verimli bir toprağımız var. Hawaii Amerika'da kahve yetişen tek eyalet.
Volkanik toprağı çok verimli olduğu için ve havası da hiçbir zaman soğuk olmadığı için ve hiçbir zaman sıcak olmadığı için buna çok uygun. Bence Amerika'da iklim olarak ve doğal güzellik olarak en güzel yer Hawaii. Şu ana kadar yaklaşık kırk eyalet gezdim. Benim gördüklerim arasında kesinlikle bir numara Hawaii diyorum. Ama ne oluyor? Kaliforniya'dan, oradan buradan geliyor yemeklerimiz. Çünkü biz tarım alanlarımızı hep turizme vermişiz. Hep turizme vermişiz. Hawaii'de yerli insanların ekonomik durumunun iyi olmamasının bir sebebi ise burada beyaz yakalı yüksek maaşlı çok fazla iş yok. Yani burada gelişen çok fazla bir sektör yok. Burada ne var? Balıkçılık var, tarım var, turizm var. Onun dışında çok gelişen bir sektör yok maalesef. Bu arada Hawaii'de Türk nüfusu ve Müslüman nüfusu çok az. Benim yaşadığım ada Oahu Adası, Honolulu şehrinin içinde bulunduran ada. bir milyon insan var yaklaşık. Yıllık on milyon turist geliyor ve sadece bir tane küçük bir mahalle camisi gibi bir camisi var. Yani bu da Müslüman nüfusun ne kadar küçük olduğunu gösteriyor. Türkler ne kadar var diyecek olursanız resmi bir rakama ulaşamadım. Ama benim tahminlerime göre birkaç yüz tane Türk olduğunu düşünüyorum ben Hawaii'de. Hawaii'nin başka bir özelliği de şudur. Hava güneşli olduğu için ve ara ara yağmur yağdığı için çok fazla gökkuşağı görürsün. Hatta şu anda mesela ben o kadar alıştım ki ya neredeyse her gün gökkuşağı görüyorum. Birbirimizle arkadaşlarla yolda giderken birbirimize gökkuşağını göstermiyoruz. Sadece iki tane aynı anda ya da üç tane aynı anda olursa gösteriyoruz. Benim şu ana kadar gördüğüm üç dört tane aynı anda gördüm. E, maksimum benim rekor bu. Daha fazla görenler varsa Hawaii'yi gezip yoruma bekliyorum. Hawaii'nin trafiği de Amerika'nın diğer eyaletlerine göre daha yavaş. Yani mesela Amerika'nın Texas eyaletinde otobanda hız limiti seksen seksen beş mile kadar çıkabiliyor. Ama Hawaii'de en yüksek hız limiti elli beş altmış. altmış beş bile değil. Hawaii'de yaşayan insanlar biraz daha rahat insanlar. Hani diyorlar ki ana karada değiliz birader, rahat sür. Bunu sticker yapıp arabasına yazan insanlar var. Ana karada değiliz, rahat ol, yavaş sür. Kauai Adası doğal güzellik olarak ve sakinlik olarak bir numaralı ve Kauai'nin yerlileri de turistlere çok mesafeli değiller diğer adalara göre. Niihau Adası'na isteseniz de gidemezsiniz. Çünkü Niihau Adası'na yerli insanlar haricinde kimsenin gitmesi yasak. O adada sadece yerliler yaşıyor ve yerliler elektrikli falan filan şeyler kullanmadan Hawaii dilini kullanaraktan eski geleneklerini devam ettirerekten yaşıyorlar. Sadece elli yüz kişi var şu anda o adada ve zaten küçük bir ada. Oraya hem saygı olarak gitmeyin hem de yasak, gitmek yasak yani. Başınıza bela olabilir.
Oahu Adası bir numaralı ada. Nüfus olaraktan, restoran olaraktan, alışveriş olaraktan birçok yönden Oahu Adası en büyük, en kapsamlı ada. Maui Adası ise en turistik ada. Belki de Oahu Adası'ndan kadar nüfusu olmasa da neredeyse Oahu kadar ünlü bir ada. Orası da çok güzel. Orayı da tavsiye ederim. Dördüncü olaraktan da Büyük Adayı tavsiye ediyorum. Orası da gerçekten gidilip görülmesi gereken çok güzel bir yer. Diğer adalardan iki tanesi Molokai ve Lanai Adası'nı ben tavsiye etmiyorum. Ben gittim mesela Molokai'ye. Ya çok bir şey yok böyle. Turistik bir yer yok. Plajları falan da çok güzel değil. O yüzden turistik olarak Molokai ya da Lanai Adası'nı çok tavsiye etmiyorum. Sorularınız olursa da sorularınızın hepsine yorumlarda cevap vereceğim.